Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim beş Ocak kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, çok amaçlı meyvelik, farklı renk seçenekleriyle yirmi dokuz lira. Manuel su pompası, yirmi dokuz lira. Bölmeli bitki çayı kutusu, yirmi dokuz lira. Çocuk Welsoft patik çeşitleri, dört on iki yaş aralığında, yirmi dokuz lira. Dolma kapağı, yirmi dokuz lira. Çift renk kase, üç litrelik, her biri, yirmi dokuz lira. Paşabahçe tuzluk, biberlik, ikili, yirmi dokuz lira. Limon pres, yirmi dokuz lira. Kaşıklık, yirmi dokuz lira. Peşkir kurulama bezi, üçlü, otuza elli santimetre, yirmi dokuz lira. Yastık alezi, elliye yetmiş santimetre, yirmi dokuz lira. Kadın Welsoft patik, otuz beş kırk numaralarda, yirmi dokuz lira. Kum saati turşuluk zeytinlik, yirmi dokuz lira. Lisanslı Eva yazı tahtası, yirmi dokuz lira. Lisanslı puzzle, yirmi dokuz lira. Dekoratif sukulent, farklı çeşitlerde, yirmi dokuz lira. Çilek organizer, yirmi dokuz lira. elli dokuz liralık ürünlerde, çocuk polar alt, beş on iki yaş aralığında, elli dokuz lira. Karma silikon ürünler, her bir ürün, elli dokuz lira. Kadın çapraz terlik, otuz yedi kırk numaralarda, elli dokuz lira. Toprak porsiyonluk güveç, altılı, elli dokuz lira. Sürgülü süzgeç, iki bin beş yüz mililitre, elli dokuz lira. Blok zemini, elli dokuz lira. Oyuncak helikopter, elli dokuz lira. Lisanslı oyuncak A T V aracı, elli dokuz lira. Oyun hamuru seti, iki yüz gram, elli dokuz lira. Yazı tahtası, farklı renklerde, elli dokuz lira. Karma oyuncak çeşitleri, elli dokuz lira. Ahşap mikado oyunu, elli dokuz lira. Tek fiyat doksan dokuz liralık ürünlerde, matara, yedi yüz otuz mililitre, doksan dokuz lira. Oval saklama kabı, üçlü, doksan dokuz lira. Oval tepsi, doksan dokuz lira. Paşabahçe heybetli çay seti, sekiz parça, doksan dokuz lira. Kadın flanel ev botu, otuz yedi kırk numaralar, doksan dokuz lira. Renkli ayaklı boyalı meşrubat bardağı, ikili, doksan dokuz lira. Renkli ayaklı boyalı kahve yanı bardak, ikili, doksan dokuz lira.
Glass Innav cam demlik, dokuz yüz mililitre, doksan dokuz lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf, yüze iki yüz santimetre, doksan dokuz lira. Welsoft çocuk kapüşonlu sivit, yedi on yaş aralığında, doksan dokuz lira. Kadın, erkek yağmurluk çeşitleri, standart beden, doksan dokuz lira. Tül perde, yüz kırk beşe iki yüz elli santimetre, doksan dokuz lira. Borcam cam kapaklı yuvarlak tencere, yirmi beşe yirmi iki santimetre, doksan dokuz lira. Filli istasyonlu tren, doksan dokuz lira. Sürtmeli şehir araçları, doksan dokuz lira. Mega çubuklar, iki yüz parça, doksan dokuz lira. Havaalanı oyun seti, doksan dokuz lira. Işıklı sesli trafik lambası, doksan dokuz lira. Mini org, doksan dokuz lira. Oyuncak tamirci dükkanı, doksan dokuz lira. yüz kırk dokuz liralık ürünlerde, Benante Melamin Kek Fanusu ve Spatula, yüz kırk dokuz lira. Welsoft T V battaniye, yüz yirmiye yüz yetmiş santimetre, yüz kırk dokuz lira. Mutfak seti dokuz parça, yüz kırk dokuz lira. Pedallı çöp kovası, yüz kırk dokuz lira. Raf ünitesi, yüz kırk dokuz lira. Cam kurabiyelik, yüz kırk dokuz lira. Kadın, erkek Welsoft kapüşonlu sivit, small'dan X large bedene kadar, yüz kırk dokuz lira. Kadın, erkek yarım fermuarlı polar üst, small'dan üç X large bedene kadar, yüz kırk dokuz lira. Hayvan figürlü kadın panduf, otuz yedi kırk numaralarda, yüz kırk dokuz lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf, yüz altmışa iki yüz santimetre, yüz kırk dokuz lira. Standlı servis seti, altı parça, yüz kırk dokuz lira. Molinella koltuk örtüsü, yüz yetmişe üç yüz on santimetre, yüz kırk dokuz lira. Molinella masa örtüsü, yüz kırka yüz seksen santimetre, yüz kırk dokuz lira. Ekmek kutusu, yüz kırk dokuz lira. Soft atış seti, yüz kırk dokuz lira. Blok set, iki yüz seksen sekiz parça, yüz kırk dokuz lira. Monster Truck arabalar, yüz kırk dokuz lira. Küçük kardeşler ve hayvan arkadaşları, yüz kırk dokuz lira. Bılşok oyuncak, otuz sekiz parça, yüz kırk dokuz lira. altı yaş beyin geliştirme seti, üçlü, yüz kırk dokuz lira. Bükülebilir dinozorlar, yüz kırk dokuz lira.
Luna ve evcil hayvan seti, yüz kırk dokuz lira. Philips yeni nesil elektrikli akıllı düdüklü tencere, otuz beş ön ayarlı programa sahip, iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips buhar kazanlı ütü, üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Heifer çubuk blender, üç yüz doksan dokuz lira. Lüel X X Large yedi buçuk litre Fast Fryer, bin sekiz yüz elli watt güce sahip, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Nordmende elli beş inç Ultra H D Android T V, on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arnica Siklon elektrikli süpürge, iki bin altı yüz doksan dokuz lira. Philips sakal düzeltici, dört yüz otuz dokuz lira. Katlanır yatak, doksana yüz doksan santimetre, dokuz yüz doksan dokuz lira. Kumtel Turbo Cam Ankastre Set, altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Ditsu altmış beş inç Ultra H D Webos T V, on dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Stanley Adventure Termos, bir litre, dokuz yüz doksan dokuz lira. L G elli beş inç Ultra H D Webos Smart T V, on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ditsu kırk üç inç Full H D Android Smart T V, beş bin yedi yüz doksan dokuz lira. Philips El Feneri, yüz kırk dokuz lira. H P Notebook, Ryzen beş işlemci ve iki yüz elli altı gigabayt hafızalı, on bir bin dört yüz yirmi dokuz lira. Tecno Spark on cep telefonu, dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı, beş bin altı yüz doksan dokuz lira. Casper Via M otuz Plus cep telefonu, dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Philips hızlı şarj aleti, yüz doksan dokuz lira. Xiaomi T V Box S iki N D Generation, dört K çıkış çözünürlüğü, bin altı yüz kırk dokuz lira. bim beş Ocak iki bin yirmi dört kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.